Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Ne yapıyoruz? Evet, birinci dönemi bitirdik. İkinci dönemin birincisi yazılısını atlattıktan sonra ikinci dönemin ikinci yazılısı çok önemli. Neden? Artık karne notumuz belli olacak değil mi? Şiarımız neydi? Hemen şurada yazdık. O yazılıdan yüz alınacak. Şimdi ben yine ne yapıyorum? Örnek sorularımı buraya yapıştırdım. Sen ilk önce bunları kendin bir deniyorsun. Daha sonra benim çözümlerimle karşılaştırıyorsun. Doğruysa direkt o konuyu geçebilirsin. Hata varsa nerede tekrar tekrar incelersin. Şimdi evet, ilk önce birinci sorumuza bakıyoruz. Nedir? Bir yüzde sorusu. Evet, yüz elli sayfalık kitabın yüzde kırkı okunduğunda geriye kaç sayfa kalır? Şimdi ilk önce burada bir yüzde hesaplama vardı. Şimdi arkadaşım ne yapıyoruz? Şöyle hemen. Yüzde kırk dedik değil mi biz? Bu yüzde kırk. Biz bunu bu şekilde sembolik olarak ifade ediyoruz ya. Biz bunu kesir olarak da ifade edebiliyoruz. Nedir? Yüzde kırk aslında yüzde kırk şeklindedir değil mi? Şimdi biz bu yüz elli sayfalık kitabın yüzde kırklık kısmını bulacağız. Hemen bulalım. yüz elli sayfalık kitabın yüzde kırklık kısmı ne kadardır? Şimdi ne yapıyorduk? yüz ellinin altında gizli bir var. Hemen yazıyorum. Şimdi çarpmada ne yapıyorduk? Oradan Doruk bana sesleniyor. Hocam paydalar eşit. Kesinlikle hayır arkadaşım. Biz ne dedik? Kesirlerde toplama ve çıkarmada payda eşitliyoruz. Çarpma ve bölmede payda eşitlemiyoruz. Bu birinci kuralımız. iki. Peki ne yapıyoruz hocam? Hocam hemen şunu yapıyoruz. yüz elli ile kırkı çarpıp üste yazıyoruz. bir ile yüzü çarpıp alta yazıyoruz. Şimdi Ela bana oradan diyecek çok büyük sayılar çıkıyor. Kesinlikle haklısın. Ne yapabiliyorduk o zaman biz kesirlerde? Sadeleştirme değil mi? Ne yapıyoruz? Alttaki iki sıfırım üstteki iki sıfırımı götürdü. Şu anda işlemim çok daha sade bir hale geldi. Hemen ne yapıyorum? on beş ile dördü çarptığımda altmış, bir kere bir altmış, altmışı da bire böldüm altmış. Bulduk mu hocam? Hayır, bulmadık. Biz ne yaptık? yüz elli sayfalık kitabın okunan kısmını bulduk. Buna çok dikkat ediyoruz. Bize geriye kalan kaç sayfa olduğunu sorduğu için hemen ne yapıyorum? Tüm kitabım olan yüz elliden altmışı çıkardığımda evet benim geriye kalan kitap sayfam doksan olarak yapıştırdım. Evet arkadaşım, birinci sorumuzun cevabını bulduk. İkinci sorumuz daha çok geometriksel. Şimdi şurada çok fazla farklı noktalardaki nüanslardan ötürü hatalar yapılıyor. Nedir bu? K L doğru parçası. Evet. Şuradaki doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru parçası çiz. Şimdi arkadaşım oradan bakıyor. iki birim. Hayır değil arkadaşım. Burada görmüş olduğum birimle buradaki çizeceğin iki birim aynı şey değildir. Ya da buradaki çizeceğin iki birim aynı şey değildir. Özellikle bunun yatay ve dikeyine çok dikkat ediyorsun. Nasıl? Hemen şöyle gösteriyorum. K L doğru parçasının yatayı bir.
Dikeyi ise iki. Evet, yatayı bir, dikeyi iki. Hocam tersi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Hemen çiziyorum. Yatayı bir, dikeyi iki birim olacak şekilde çizdiğimde evet bu K L'ye eşit bir doğru parçası oldu. Şimdi Buğlem oradan bana soruyor. Ya hocam ben yatayı tam tersine iki alıp da dikeyi bir versem o da olur arkadaşım. Hemen şöyle yapıyorum. Yatayımı iki, dikeyimi bir birim olacak şekilde şöyle bir doğru parçası da çizdiğimde C'de. Ne derim buradan? K L, A B, C D birbirine eşittir diyorum. Ama ne oldu? Hemen Ela bana oradan sesleniyor. Hocam bunlar doğru demekti değil mi? Doğru. Aynen böyle. Biz ne diyoruz? Doğru parçası. O yüzden mutlaka doğru parçası olduğu için bunları bu şekilde ifade ediyorduk. Doğru olduğunda uçları açık olması gerekiyordu. Bu da dipnot bilgi. Arada hemen onu da sıkıştırmış olduk. Şimdi üçüncü soruma geçtiğimde üçüncü sorumda ne var? P R doğru parçasına bu sefer dik bir doğru çiz. Evet. Bakın bu sefer eşit demiyor, dik. Şimdi dik dediğimizde nedir o? Bizim aklımıza direkt gelen doksan derece değil mi? Bakın burada yine bizim yatay ve dikeyimiz çok çok önemli. Yani sen şurada P R doğru parçasını çizdiğimizde baktığımda yatayı iki, dikeyi iki olan doğru parçasını çizeceğiz. Bu sefer tam tersi çapraz yönde. Aslında tabii bunu biraz daha lisede biz göreceğiz. İşte bunun hani e, trigonometriyle tanjantla böyle alakası var. Şimdi bir kulak dolgunluğu olsun. Umarım seni de hayattan soğutmam. Ee, ne göreceğim falan diye. Ben burada şimdi sadece sana şu kadarını göstereceğim. Yatayı iki, dikeyi iki olacak diğer doğru parçasını çiziyorum. Evet, buradan çizeceğim bir doğru parçası. Bakın dikkat edersin. Hocam bunun yatayı dört, dikeyi dört. Kesinlikle. Bak yatayımız dört, dikeyimiz dört. Evet ama diğer taraftan yatayımız iki, dikeyimiz iki. Bunu da görebilirsin. Yani buradaki oranın aynı şekilde olmasına özellikle dikkat ediyoruz. Evet, bu buna dik midir? Diktir. Başka yerden çizebilir miyiz? Tabii ki çizebiliriz. Mesela şuradan çizdim. Hocam yine yatayı dik, dikeyi dik. Evet, yine iki iki birim. Doğru mudur? Doğrudur. Peki ben buradan çizersem ikiye iki ne olur o zaman da bu? A B P R'ye ne olur? Paralel olur. Evet, dikliğin içerisinde aynı zamanda paralelliği de göstermiş oldum. Bunlar sonsuza kadar kesişmeyen iki tane doğru parçası. Doğru olarak ifade etmiyorum. Çünkü başladığı ve bittiği yerler belli. Hazır bunu da söylemişken burada şöyle ifade edeyim. A B P R'ye paraleldir. Değil mi? Şu sembolümüz ne sembolüydü? Paralellik sembolüydü. Hemen onu belirttik. Diğer taraftan hadi şunu da C D yapalım. C D. Diyelim ki P R aynı zamanda C D'ye diktir. Evet. Şu sembolümüzde neydi? Dikti. Bize normalde soruda ne sormuş? Aslında dik doğru parçasını çizin demiş ama ben duramadım. Hazır onu yazmışken dedim ki paralelliği de yazayım. Belki paralellikten de çıkabilir. Ne dedik? Çünkü şiarımız neydi? O yazılıdan yüz alınacak. Bizim orada beş puanı bile kaçırmaya tahammülümüz yok arkadaşım. Sen şimdi bunları hemen bir tekrarını yapıyorsun. Ben yeni sorularla hemen düşüyorum. Evet arkadaşım, bomba gibi sorularla geldim. Dördüncü sorum ne? Bir çokgen sorusu. Evet, bu şekilde görüyorsun bir altıgenimiz var. Biliyorsun en küçük e, bizim çokgenimiz neydi? Üçgen değil mi? E, çokgen olabilmesi için gerekli şart neydi? En az üç doğrudan oluşan, bak en az üç doğru ve kapalı şekil olacak. Doğru. Hocam eğri olur mu? Hayır, olmaz. Doğrudan oluşacak ve kapalı olacak şeklimiz çok önemli. Şimdi geldik burada kenarlarını yazın. Şimdi ben bu altıgenimin kenarlarını ifade ederken nasıl diyorum? Evet, şu bir kenar değil mi? E F kenarı. Hemen yazıyorum. E F kenarı. Doğru mu oldu? Hayır. Neden? Çünkü bu doğru. Değil mi? Şekil olarak doğru. <laughs> Yanlış yoksa nedir? Doğru parçası olduğu için bunu mutlaka kapalı olarak ifade etmem gerekiyor. Bir sonraki F A. Hemen bunu da ifade ediyorum. Şimdi oradan bana ses geliyor. Evet, Hazar bana diyor ki hocam ben F A değil de A F desem olur mu? Olur kesinlikle. Onda hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde ifade edebiliyoruz. A B. Evet, bir sonraki kenarım A B. Diğer taraftan B C. Aynı şekilde yazıyorum. Çok kötü olmuş bu D. Hemen düzeltiyorum. Evet, C D. Daha sonra D E. Evet. Altıgenimin altı kenarı var ve kenarlarını ifade ettim. B şıkkında bana ne sormuş? Köşegenlerini yazın. Köşegen neydi? Bakın tanım olarak herhangi bir köşeden ardışık olmayan diğer köşeye çizilen. Yani E'den. Hocam ben D'ye çizsem olmaz, bu kenar olur. Ardışık olmayacak. Yani C'ye gelen, evet bu köşegendir. Ya da E'den F'ye çizilen, hayır bu kenardır. Ne dedik tanımda? Ardışık olmayan, özellikle buna dikkat ediyoruz. O zaman E'den A'ya gidebilecek. Değil mi? Köşegenimiz bu. O zaman yapalım. Bu bir köşegen. Bu da bir köşegen. Bu da bir köşegen. Şimdi bunun köşegenlerini hesapladığımızda evet ciddi anlamda bayağı bir köşegen sayımız var. Şimdi o nedenle ben hepsini değil birkaçını ifade edeyim. F D bir köşegenimiz yazıyorum. Aynı zamanda E A köşegenimiz.
Diğer taraftan mesela D A yine bir köşegenimiz. Şimdi Yasin bana soruyor. Biraz köşegenimiz var ne kadar? Evet, bunu devamını nerede göreceksin? yedinci sınıfta göreceksin. Bunun n çarpı n eksi üç bölü iki diye bir formülü de var. Şimdi çok vermek istemiyorum hayattan soğuma diye de e, bunu hesapladığımızda altı kere üç, on sekiz, dokuz tane köşegenimiz var bunun. Ben dokuz tanesini çok yazmak istemedim. E, ama dediğim gibi yani bu dokuz köşegenimizi de yazabiliriz. E, bunun kısaca hesaplama yöntemi var. yedinci sınıfta göreceksin. Tekrardan söylüyorum. E, daha sonraki yıllarda da bir de onuncu sınıfta göreceksin dörtgenler, çokgenler olarak. E, diğer taraftan dediğim gibi F C var. Yine aynı zamanda B E var köşegenimiz. Diğer taraftan F B var. altı tanesini ben yazdım. Geri üçünü sana bırakıyorum. dokuz tane olması gerekiyor. Evet, beşinci soruma geçtiğimde üçgen çeşitlerini yazın. Aslında arkadaşım bu soru böyle gelebilir ama e, ben bu sorunun içerisinde farkına varmadan sana gelebilecek üç dört tane soru tipini verdim. Neden? Çünkü her üçgen çeşidini tek tek sorabilir. Şimdi bizim buradaki ana temamız nedir? Hemen şunu şöyle ayırıyorum. Benim üçgenlerim bir açılarına göre çeşitlerine ayrılır. Bir de kenarlarına göre çeşitlerine ayrılır. Yani sana getirip sınavda sadece açılarına göre sorabilir. Dolayısıyla bu bir soru çeşidi kenarlarına göre. Yani bir sorunun içerisinde iki tane ayrı soru yazdım. Bunun içerisinde de üç farklı soru. Şimdi açılarına göre bizim üç tane üçgenimiz vardı. Nedir bu? Birincisi ikiz kenar üçgen. Hocam açı dedik ama kenar oldu değil mi? Kesinlikle. Hemen onu düzeltiyoruz. Orada çok dikkat ediyoruz. Bu nedir? Açılarına göre değil. Ne yaptık orada? Kenarına göre ifade ettik. O zaman açıya göre ne diyeceğim? Hemen şöyle. Dar açılı üçgen, diğeri dik açılı üçgen, diğeri geniş açılı üçgen. Evet, üçgen çeşidimiz üç tane. Dar açılı, dik açılı, geniş açılı. Şimdi dar açılı düşünürken hemen evet bir örnek çizebiliriz. Atıyorum böyle elli, altmış, yetmiş. Evet, bu bir dar açılı üçgen olabilir mi? Olabilir. Hocam istediğim sayıyı verebilir miyim? Verebilirsin ama neye dikkat etmen gerekiyor? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olması gerekiyor. elli, altmış, yetmişi topladığında yüz seksen oluyor mu? Oluyor. Yani kafama göre altmış, yetmiş, seksen de diyemem. Buna özellikle dikkat ediyoruz.
Dik açılıya geldiğimizde evet, dik açı neydi? doksan derece. Yani açımızın bir tanesinin doksan derece olmasına özellikle dikkat ediyoruz. Diğerinin de toplamının doksan derece. Neden? Yine ana kuralımız üçgen iç açıları toplamı yüz seksen. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. doksan, yirmi, yetmiş verebilirim. Ya da ne derim? doksan, otuz, altmış. Bu da olabilir. Hatta doksan, kırk beş, kırk beş. O zaman ikizkenara da gireceğim. Nedir? Kenarlarına göre özel üçgenlerde oraya şimdi geliyorum. Geniş açılı üçgenime geldiğimde geniş açılı biri mutlaka doksandan büyük olması gerekiyordu. Atıyorum hemen yüz. doksan bir olabilir mi? Kesinlikle olabilir. doksandan hemen büyük bir sayı doksan virgül bir bile olsa biz ona geniş açılı üçgen diyoruz. Peki hocam yüzden iki tane olabilir mi? Sence? Orada bak bir iki saniye susuyorum. Sen sadece düşün istiyorum. Yüzden iki tane olabilir mi? Bir kere neyle çelişir biliyor musun? Üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen olmasıyla çelişir değil mi? yüz, yüz de bura olsa iki yüz. E, üçgenin iç açıları toplamının üçünün toplamı yüz seksen iken değil mi? Demek ki bir üçgende kesinlikle iki tane geniş açı olamaz. Ya da iki tane dik açı olamaz. Sadece bir tanesi geniş ya da sadece bir tanesi dik açı olabilir. Ona dikkat ediyoruz. Evet, diğer ikisini kafama göre herhangi bir şekilde verebiliyorum. Mesela kırk kırk verdim. Bilerek bu sefer böyle yaptım. Neden? Hemen yan tarafa geçeceğim ya, onun bir altyapısını yapmak istedim. yüz kırk kırk. Topladığımda evet yüz seksen oluyor. Çok güzel. Hocam açılar da eşit oldu. Evet, eşit açıların karşısındaki kenar eşit olacağı için şu kenar aynı zamanda bu kenara eşit oldu. Yani bu bir geniş açılı üçgen ya. Diğer taraftan da ikiz kenar üçgen oldu. Çünkü iki kenarı eşit olduğu için şimdi hemen kenarlarına göre özel üçgenlerime geçerken onu desteklesin istesin, istedim. Şimdi kenarlarına göre özel üçgenlerimiz nedir? Çeşit kenar üçgen. Adından da anlaşılacağı üzere üç tane kenarı var. Üçü de çeşit çeşit. Yani şöyle yaptım mesela üç, dört, beş. Üç kenarı da çeşit çeşit. Aynı zamanda bakın açılarına göre dik açılı bir üçgen de oldu. Yani bunu bir üçgeni hem açılarına göre hem de kenarlarına göre iki statüde de ifade edebiliyoruz. Özellikle dikkat ediyorsun. Yani bu bir soru gözüküyor ama bu bir sorunun içerisinde aslında altı tane farklı soru çıkartabiliyoruz. Çeşit kenar dedik. Daha sonrasında ikiz kenar. Evet, onu da şurada ifade etmiştim. Özellikle iki tane kenarımızın birbirine eşit olma durumuydu. Açılarımız hiç önemli değil. Atıyorum dar açılı da olabilir, dik açılı da olabilir. Hiç önemli değil. altı, altı, on.
Gibi. İki tane kenarımız eşit olduğu için ikizkenar üçgen diyebiliyoruz. En sonda da eşkenar adından da anlaşılacağı üzerine üç kenarı da eşit. Mesela yedi, yedi, yedi. Evet, üç kenarı da eşit olduğunda da biz buna ikizkenar değil eşkenar üçgen olarak ifade ediyoruz. Evet, üçgen çeşitlerimiz bunlar. Açılarına ve kenarlarına göre ifade ediyoruz. Açılarına göre yine üç çeşit: dar açılı, dik açılı, geniş açılı. Kenarlarına göre üç çeşit: çeşit kenar, ikizkenar ve eşkenar, özellikle bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi altıncı sorumuza baktığımızda, evet, altıncı sorumuz veri konusu, bir grafik sorusu. Grafik sorusunda şunu söyleyeyim. Özellikle biz hem yazılılarda hem de denemelerde mümkün mertebe çok fazla soru kaçırmayın deriz. Bunlar birazcık nasıl diyeyim, herkesin yapıp da hani buradan bir e, puan alsın şeklinde sorular. Burada sadece bazen içine yüzde serpiştirip bazen birazcık o noktada zorlaştırabiliyorlar. Onu da hemen B şıkkına yapıştırdım. Şimdi herhangi birinin günde çözmüş olduğu soru sayısı. Pazartesi günü, bakın bu arada eksik hani altmış, hocam ben pazartesi altmıştan çözsem yatsam, yok yok. Ya ben bu böyle, bu sadece bir dersten çözdüğü, hani sen bunu üç ile çarp daha çok böyle çözersin diye umut ediyorum. Evet, pazartesi altmış, salı seksen, çarşamba altmış, perşembe de bugün az yatayım demiş, yirmi tane soru vermiş kendisine. Şimdi dört günde çözdüğü soru sayısı kaçtır? En çok yapılan hata gelip bu dördü toplanıyor. Kesinlikle hayır. Biz ne yapıyoruz? Her gün pazartesi altmış, salı seksen, çarşamba altmış, perşembe yirmi. Bizim buradaki vermiş olduğu sadece grafiğimizin gidiş yeri. Yani biz buradaki sayıları baz almıyoruz. Bizim buradaki günlerimizin ne kadar arttığı, özellikle buna dikkat ediyoruz. En çok hatanın geldiği nokta bu, özellikle uyarıyorum arkadaşım. Vallahi yaparsan iki elim yakanda olur, ona göre söyleyeyim. Şimdi topladığımızda dört günde ne yapıyor? altmış seksen daha yüz kırk, iki yüz, iki yüz yirmi dört günde çözdüğü toplam soru sayısı. Evet, şimdi geldim zor kısmına. Perşembe salının yüzde kaçıdır? Yani perşembe günü çözdüğü soru sayısı salı günü çözdüğü soru sayısının yüzde kaçıdır? Evet, yüzde miktarı sorulduğunda işte burada biraz hata yapılıyor. Ben bunu ne diyorum? Perşembe yirmi, salımız seksen. Bu bunun yüzde kaçıdır dediğinde bunu yüzdeye çevireceksin. Ya hocam sekseni ne yaparsam yapayım şimdi yüz olmuyor falan dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşım ne yapacaksın? Önce sadeleştirmeni yapacaksın. İkisi de yirmiye bölünür. Ya ben o yirmiyi göremiyorum. O zaman ilk önce ikisinde de sıfırı silelim değil mi?
iki bölü sekiz. İkisini de ikiye böldüğümde bir bölü dört. Ha, şimdi oldu. dördü ne ile çarparsam yüz olur? yirmi beş ile. Evet, hemen iki tarafa da yirmi beş ile genişlettiğimde alt kısım yüzde yirmi beş. Kesir olarak ifade ettim. Sembolik olarak da hemen ne yapabiliyordum? Bunu yüzde olarak yazabiliyorum. yüzde yirmi beş. Yani Perşembe günü çözdüğü soru sayısı Salı günü çözdüğü soru sayısının yüzde yirmi beşidir. Dediğim gibi grafikten soru kaçırmıyoruz. Olur da en zor gelebilecek olan tip de nedir? Bu yüzdelik tiptir. Ona dikkat ediyoruz ve verilerde şuradaki bazı hatalar dediğim gibi dört gün çözülen, burayı kesinlikle toplamıyorsunuz. Bunda çok dikkat edin. Veya bizim grafiğimizi yazdığımızda bazen onu buraya getiriyorlar. Hayır arkadaşım, burası sıfırdır. Başlangıç noktamız sıfırdır. Buraya gelmez. Bu e, bariz veri grafiklerinde yapılan hatalardır. Veya bazen şu hatalar yapılır. yirmi, kırk, altmış, seksen dikkat edersen hep aynı oranda gidiyor değil mi? yirmi ile kırkın arasını şöyle küçük bırakıp kırk ile altmışın arasını kocaman bırakamazsın. O direkt grafiği yanlış yorumlamaya gider. Özellikle bunlara dikkat ediyorsun. Şimdi sen bunları hızlıca bir tekrar ederken ben yeni sorularımla düşüyorum ortama. Evet, yeni sorularımla hemen düştüm ortama. Bakıyorum yedinci sorumda ne diyor? Aşağıda verilen üçgenlerin verilmeyen açılarını bulun. Evet, buradaki ana kuralımız neydi? Üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Aa, hocam o zaman kolay, ne yapıyorum? yüz on ile elliyi toplayıp değil mi? yüz seksenden çıkartıyorum. Evet, hemen işlemimi yapalım. yüz on ile elliyi topladığımda yüz altmış, yüz seksenden de bu toplamı çıkardığımda verilmeyen diğer açımı yirmi olarak buluyorum. Evet, bunda bir sorun yok ama şimdi hemen bir alttaki soruyu inceleyenler şunu diyor. Ya hocam orada hiç doğru düzgün bir açı verilmemiş. Ben neyi nereden bulayım? Var arkadaşım, orada var aslında. Ne? Bir, şu işaret ne anlama geliyordu? doksan derece. Tamamdır. E hemen bunu yapıştırdık. E hocam tamam da burada sadece bir açı verilmiş. Bir açı verilmiş ama orada sembol var. Ne sembolü var? Bu kenar bu kenara eşit. O zaman bu ne anlama geliyor? Demek ki bunun karşısındaki açıyla bunun karşısındaki açı da birbirine eşit. Yani buraya soru işareti ya, bu açım da aynı şekilde soru işareti. He, hocam o zaman ne yapalım? Biz bu yüz seksenden önce bir doksanı çıkartalım. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendi. doksanı çıkarttığımda doksan kaldı. Yani bu ikisine doksan gelecek. E ikisi de eşit olduğu için ne yapmam lazım o zaman? doksanın ikisini, yarısını buna, yarısını buna vereceğim değil mi? Tabii ki. Ne yapıyoruz? doksanı ikiye bölüyorum. Hemen dört, iki, sekiz, on. onun içerisinde iki, kırk beş buluyorum. Yani her bir açım buradaki de buradaki de kırk beş derece olarak buluyorum. Burada ne var? İkizkenar dik üçgen, özellikle dikkat ediyoruz. Şimdi sekizinci soruma baktığımda Evet, sekizinci sorumda doğru, doğru parçası, ışın aslında burada birçok vermiş. Bize birer tanesini sorsun sadece. Birer tanesini ifade edelim. Şimdi baktığımda doğru neydi? Tanım olarak sonsuzdan gelip sonsuza giden. Ben burada sadece bir tane doğru görüyorum. Bilmiyorum, böyle bir susuyorum. Lafı biraz yoyuyorum. O sırada senin de görmeni bekliyorum. Gördün sanırım, değil mi? S ve P. Sonsuzdan gelip sonsuza gittiğini ne yapıyor? Buradaki ok işareti gösteriyor. Evet, hemen ne diyorum? S P şu şekilde yazdım. S P doğrusu diyorum isim olarak. Evet, sembolle gösterimi bu. Neden etrafını kapatmıyorum? Çünkü sonsuza gidiyor. Bunu sınırlamayalım değil mi herhangi bir şeyle? Özellikle doğruda dikkat etmemiz gereken buydu. Oradan yalnız kulağıma bir ses geldi. Selma bana diyor ki hocam bu başka bir şekilde de gösteremiyor muyduk? Tabii ki gösterebiliyoruz. S P doğrusunu aynı zamanda bu şekilde de gösterebilirsin. Yani bunun aslında iki tane gösterim şekli var. Ha, biz daha çok bunu kullanıyoruz. Onu söyleyeyim. Yani ama iki şekilde gösterebiliyoruz. Şimdi doğru parçasına geldiğimizde doğru parçası neydi tanım olarak? Duyamadım tam. Doğru, evet. Evet, evet. Aynen bu. Doğru parçası başladığı ve bittiği yer belli olan. Değil mi? Başladığı ve bittiği yer belli olan. Peki bunların içerisinden bakıyorum. K bu olabilir mi? Hayır, değil mi? Bu başladığı yer belli ama bittiği yer sonsuza gidiyor. Bu olamaz. Bu tanım olarak uymadı. Ne olabilir? Evet. L M değil mi? Burada bakın başladığı yer belli. L'den başlıyor ve M'de bitiyor. Çok güzel bir doğru parçası örneğimiz. Hemen L M doğru parçası diyoruz. Sembolle de gösterdiğimde bu şekilde gösteriyorum muyum? Göstermiyorum. Tamam mı? Yaşlan unuttuğumu sandın. Doğru parçası olduğu için mutlaka ne yapıyoruz? Onu sınırlandırmamız gerekiyor. İki tarafını da kapatıyoruz. Yine bunun farklı bir şekilde evet gösterebiliyor muyuz? Daha çok bunu tercih etsek de L M'yi bu şekilde de ifade edebiliyoruz. Ama dediğim gibi baştaki gösterim şekli daha çok tercih edilen bir şekildir. Özellikle ne zaman? İlerleyen yıllarda. dokuzuncu sınıfta üçgenler, onuncu sınıfta çokgen ve dörtgenler olarak göreceksin ki daha çok bu şekilde tercih edeceğiz. O yüzden el alışkanlığı şu anda bunu kavrarsak bizim için çok daha iyi olur ama iki farklı gösterim olduğunu da bilelim. Işına geldiğimizde ışın neydi? Işın tanım olarak başladığı yer belli, bittiği yer sonsuz, değil mi? Ha, buna ne örnek verebiliriz mesela? Ee, çevremizden şey verebiliriz sanırım, değil mi? Lazer hani böyle başta elimizden başlıyor ama sonsuza kadar gidiyor ışın demeti. Hatta göremiyoruz belirli bir noktaya göre. El feneri de olabilir aslında hani. Ee, evet, güzel bir örnek olur.
Dolayısıyla bunun için buradan bakıyoruz ne var? Çok güzel bir K L örneğimiz var değil mi? Bakın başladığı yer belli, gittiği yer sonsuza kadar gidiyor. Çok güzel yazabiliriz. Hemen deriz ki K L ışını sembolle de gösterirken K L, ama ne yapacağız? K başladığı yer o, bakın sınırlandırılmış. Ben de burada sınırlandırıyorum. L sınırlandırılmamış, sonsuza kadar devam ediyor. Ben de burayı açık bırakıyorum. Evet, en çok gösterim şekli budur. Farklı olarak şöyle de gösterebiliriz. K L, şurayı sileyim. K L ışını. Evet, böyle de gösterebiliyoruz. Hocam ben okun yönünü bu tarafa doğru yapsam doğru olur mu? Kesinlikle olmaz. Neden? K'dan başladığı için K'nın burasını özellikle kapatmam gerekiyor. Sınırlandırılmış bölgeye özellikle burada çok dikkat ediyoruz arkadaşım. Evet, dokuzuncu soruma bakıyorum. Yine bir yüzde sorusu. Aslında bunu yüzde sorusu olarak yapacağız. Tamam, yazılımızda belki bir işimize yarayacak ama diğer taraftan hani bunu güncel hayatın içerisinde de sanki bilmemiz gerekiyor değil mi? Hani düşünsene, pantolon almaya gittin. Orada yazıyor evet pantolon dokuz yüz T L, yüzde yirmi indirim. Şimdi oradan bana e sen diyor şunu ya hocam ben onu hesap sorarım orada arkadaşa yüzde yirmi indirim ne kadara düşer? Tamam da ama biz onu direkt hesaplayabilirsek belki orada var olan indirimin altında çok daha farklı bir ürün belki daha uyguna gelecektir değil mi? O nedenle bilmemiz bizim için çok daha önemli. Şimdi pantolon dokuz yüz T L. Evet, evet. Şimdi Gülbahar bana oradan diyor. Hocam ben bunun yüzde yirmisini bulurum. yüzde yirmisini bulduktan sonra dokuz yüzden çıkartırım. Kesinlikle doğru söylüyorsun ama ben söyleyeyim, ben onu çok tercih etmiyorum. Ben daha çok neyi tercih ediyorum biliyor musun? Bir ürün, mesela atıyorum şu ürünümüz fiyatı yüzde yüz. Yani sabit fiyatı yüzde yüz. Ben bundan yüzde yirmi indirim yapıldığında ben bu ürünü aslında ne kadar alıyorum biliyor musun? yüzde yirmi, yüzde yüz tam fiyatı mı ya? yüzde seksenlik fiyatıyla alıyorum. Yani ben bunu tek işlemle hesaplamayı sana öğreteceğim. Yani şöyle bir şey göstereyim. Şu ürünüm yüzde yüzlük fiyat. Buna yüzde yirmi zam yapıldığında ben yüzde yüz yirmisini hesaplayacağım. yüzde yirmi indirim yapıldığında ben yüzde seksenini hesaplayacağım. Yani o yüzde yüzün üzerine yirmiyi ekleyip ya da yirmiyi çıkartacağım. Ya hocam bir örnek daha, tamam şöyle vereyim. Mesela bu ürün yüzde yüzlük bir ürün. Buna yüzde beş zam yapılacağı zaman ben bunun yüzde yüz beşini bulacağım. Peki yüzde sekiz indirim yapılacağı zaman yüzde yüz tam diye yüzde doksan ikisini bulacağım. O zaman inan tek işlemle çok daha pratik olabilirsin. Şimdi şunu da duyuyorum. Ya hocam ben bunu orandan, hani oran orantıdan falan abim gösterdi yedinci sınıftan. Arkadaşım o da yapılır ama dediğim gibi ben sana burada en kullanışlı ve işlemin en pratik ve her işlemi uygulayabileceğin yöntemi özellikle göstermeye çalışıyorum. Şimdi geldim buraya. dokuz yüz T L'lik ürünüm vardı.
Ana fiyatımız yüzde yüz. Ne demiş? yüzde yirmi indirim yapılıyor. yüzde yüzün üzerinden indirim, yirmi indirim yaptığımızda ne kadara geliyor? yüzde seksenlik fiyatını bulacaksın. Bak, tek işlemle bulacaksın. Ya biz daha önceki hani hocam birinci, ikinci sorumuzda sadeleştirme muhabbetine de girmiştik. Aynen onu yapıyorum. Alttaki iki sıfır, üstteki iki sıfır. Hocam buradakini götürebilir mi? Hiç fark etmez. Biri altta biri üstte olsun yeter. Şimdi ne yapıyorum hemen? dokuz ile sekseni çarptığımda pantolonun yeni fiyatını yedi yüz yirmi olarak buluyorum. Bakın, pantolonun yüzde yirmisini bulup çıkartma ihtiyacı duymadım. Direkt tek işlemle buldum. İşte o yüzden bu, bu noktada çok daha pratik ve çok daha fazla tavsiye ettiğim bir yöntem. Bunu hemen bir yere yaz. Şimdi geldim aynı işlemi tişörte. Ben istersen böyle beni bir dondur önce. Sen bir böyle bir on saniye beni dondur. Aynı yöntemle tişörtü bir sen dene bakalım. Bizim yöntemle bulabiliyor musun? Ondan sonra beni oynat. Bir bakalım aynı sonucu yakalayacak mısın? Oradan bir kontrol edersin. Ben şimdi devam ediyorum. iki yüz elli T L olan tişörte yüzde kırk indirim. Ana fiyatımız neydi? yüzde yüzdü değil mi? kırkını çıkardığımda ne olur? Ben yüzde altmışını hesaplayacağım. Hemen hesaplıyorum yüzde altmışını. Alttaki iki sıfır, üstteki iki sıfırı götürdü. Hocam yirmi beş ile de altıyı çarptığımda yüz elli. Evet, tişörtün direkt fiyatını buldum. Bakın hiç yüzde kırkını bulup çıkartma ihtiyacı duymadım. Direkt yüzde altmışını hesapladığımda tişörtün tek işlemle direkt yeni fiyatını bulmuş oldum. Evet, bir pantolon, bir tişört aldığımızda yeni tutarımız ne oluyor? Sanırım alt alta da toplayacağız. Üşendim ben ya. Neyse hadi yapalım. sıfır, beş, iki daha yedi, sekiz, bir, sekiz yüz yetmiş. Evet, yeni ödeyeceğimiz tutarı sekiz yüz yetmiş olarak buluyoruz arkadaşım. Sen sorularımızı tekrar ediyorsun. Ben yeni sorularımla hemen geliyorum.